Herkese merhaba. Bugün Antalya merkezine 17 kilometre doğusunda bulunan Aksu ilçesinde yer alan Perge Antik Kenti'ni gezeceğiz. Roma döneminde Anadolu'nun en düzenli kentlerinden biri olmuştur. Mimarisi ve heykeltıraşlığı ile ünlüdür. Yapılan kazılarda çıkarılan heykeller Antalya Müzesi'ni en önemli heykel müzelerinden biri haline getirmiştir. Perge Antik Kenti UNESCO Dünya Kültür Mirası Geçici Listesi'ndedir. Kültür Bakanlığı'na bağlı olduğu için de müze kart geçerli, ancak müze kartınız yoksa giriş ücretlidir. Videoda gördüğünüz harita ise alanın ne kadar büyüklüğünü göstermeye yetiyor. Gezilerinizi yaz aylarında yapacaksanız yanınıza şapka, şemsiye ve bol su almalısınız. Çünkü büyük bir alana sahip ve Antalya güneşi gerçekten çok sıcak. Hadrianus Takı, Helenistik kent kapısından girer girmez bizi karşılayan yapıdır. Sütunlu Cadde'nin başlangıç noktasında yer alır. Roma'nın en öne çıkan imparatorlarından Hadrian döneminde inşa edilmiştir. Helenistik kent kapısı ve kuleleri bugün Perge ile özdeşleşmiş ve kentin simgesi olmuş iki kuledir. Şu an çalışmalar devam etse de bir zamanlar kentin en gösterişli kapısı konumundaydı. Hemen sol tarafında ise Perge gibi zengin bir kentin devasa hamamlarının olmaması düşünülemezdi. Kentin iki büyük hamamından biri Güney Hamamı'dır. Hamamlarda sıcak soğuk su havuzlarının yanı sıra soyunma odaları ve spor yapılan odaları bulunmaktadır. Bu hamamlarda sadece yıkanılmadığı, aynı zamanda spor yapıldığı ve politik sohbetlerin yapıldığı bilinmektedir.
Akdeniz'deki antik kentleri Ege'dekilerden ayıran en önemli bir fark çok daha fazla ayakta kalmış olması. Perge özellikle Roma döneminde yıldızı parlamış bir kent. Perge Stadyumu Türkiye'nin en iyi korunmuş stadyumlarından biridir. Yaklaşık olarak 12.000 izleyici kapasitelidir. 234 metre uzunluğunda, 34 metre genişliğinde U biçimindedir. Tiyatroya gidebilmek içinse Perge Antik Kenti'nden çıkış yapıp hemen yolun karşısına geçmek gerekir. 15.000 izleyici kapasiteli tiyatrosu oldukça iyi korunmuştur. İçeri girdiğimiz anda oturma yerlerinin karşısında yer alan iki katlı sahne binasında bulunan eserlerin mükemmelliği, Perge heykeltıraşlığının eşsiz tarza sahip ekolünü çok güzel yansıtmıştır. Tiyatroda oturma yerlerine bakarken dikkat çeken nokta ise yüksek korkuluklarla çevrili olması. Bu korkuluklar bize bu tiyatroda gladyatör savaşlarının ve hayvan dövüşlerinin yapıldığını gösterir. Sahne binasına baktığımızda gördüğümüz frizlerde de çok güzel anlamlar vardır. Şarap tanrısı Dionysos'un hayatından sahnelerin olduğu frizlerde ayrıca tanrılarla devler arasındaki savaşlar betimlenmiştir. Tiyatronun en üstüne çıktığımız zaman da göreceğimiz manzara ve kentin büyüklüğü buradan daha da belirgin.
Evet, Perge Antik Kenti bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videolar için takip etmeyi ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.